Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine bir oyun videosuyla karşınızdayız. Zehra Betül size bir yarış oyunu oynayacak. Ee, şöyle bakalım, oyunun ismi de Stickman Race üç D. Evet, play diyoruz. Zehra Betül.
İngilizce.
Evet babacığım. Nasıl oynandığını şurada gösteriyorum ama bakmayacağım. Kendimiz buluruz zaten. Evet, reklam bitince başlayacak arkadaşlar. Şöyle reklamı geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şu an başlıyor.
Bir tane daha şey oyunu e, oyun oynamıştık. O da Ninja'ydı.
Ninja, evet, daha önce de bir oyun videomuz vardı. Ee, lütfen videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar kanalımıza.
Hemen ne diyor? Videoya like atın.
Evet, lütfen izleyince videomuza like atın ki devamı gelsin. Uzun süredir video atmıyorduk, yeni atacağız. Lütfen like atın, biz de yeni videolar çekelim. Hazır mısın Zehra Betül?
Evet.
Dur şurayla kızım, bak şuralarla.
Hı.
Şununla da sağa sola gideceksin, tamam mı? Ha, yok. Devam et. Ezilme. Aa, ezildi.
Aa.
Şimdi bak, bas. Oraya bakarak git kızım.
Tamam.
Bak. Biraz git. Git biraz. Biraz daha git. Biraz.
Oh.
Aa, öldük. Tekrar oynayacağız. Bak ben bir oynayayım, sen bak, tamam mı kızım?
Arkadaşlar, videoyu e, uzun süre çekemiyoruz. Çünkü almıyor o zaman.
Bak kızım, koşuyoruz buradan, tamam mı?
Kaşıyoruz.
Onun ortadaki sarı.
Hangisi benim baba?
Bak orayı geçtik. Evet. Bak gördün mü? Hemen yukarı kalkınca şey yapıyorum. Onlar nasıl çıkıyor ben anlamadım yalnız Zehra Betül. Biz niye çıkamadık?
Bu mu kazandı?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Anladın mı? Şimdi
Babam oynadığı için.
tekrar oynayacağız. Hadi Zehra Betül.
Şimdi ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar, Zehra tekrar deniyor ve e, son hakkı. Videoyu kapatacağım. Çok uzun videoları yüklemek zor oluyor. Ama like'larınız ve aboneliklerinizle yeni ve daha güzel videolarla karşınıza geleceğiz.
Arkadaşlar bütün
Devam et kızım. Oradan değil baba. Ondan değil babacığım. Şundan. Heh.
uyuyor diyor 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 ezilmeden gideceğim bu sefer.
Arkadaşlar kazanamadığım için sizi unuttum. Allah.
Devam et. Dur. Dikkat. Şimdi bas. Bas. Aa, çok geç.
Allah.
Ben bas dediğimde basacaksın kızım. Bas.
Oh.
Aa, öldün.
Aa.
Evet. Son bir şans daha veriyorum Zehra Betül'e. Hazır mısın Zehra Betül?
Evet.
Ne söylemek istersin arkadaşlara?
Arkadaşlar pek kazanamadığım için özür dilerim.
Evet hadi kızım. Galiba reklam gelecek.
Zaten hep reklam geliyor, kusurumuza bak bakmayın.
Evet kızım. Hadi oyna.
bir, iki, üç, şak. Allah.
Allah, ne oldu? Bas şimdi.
Diyorum ya, çok yavaşım. Bunlar niye hızlı koşabiliyor?
Dikkatli, çarpmadan kızım. Bas. Aferin.
Yeah. Allah öldüm.
Bas. Dur. Evet geç. Aferin.
Allah.
Bas.
Arkadaş.
Durma, bas.
Oh.
Aa, bitti kızım.
Ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maalesef bugünlük bu kadar. Zehra'yı yine de tebrik ediyorum. Ee, en son oyunda daha iyi oynadı. Önceden alıştırma yapmıyoruz arkadaşlar. Oyunu direkt açıp Zehra ilk defa oynuyor oyunları.
Yine de özür dilerim.
Ee, ilk defa oynuyor ve o şekilde karşınıza çıkıyoruz. Çünkü daha önceden denemiş bir şekilde çıkmak istemiyoruz. Ama belki bu oyunu ve nice oyununu yine çekeriz. Like'larınız ve abonelikleriniz gelirse.
Like, like atmadıysanız şimdi atın.
Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Öpüyorum sizi. Oh.